Tohum işinde yetmiş yılı aşkın deneyime sahip M A S Seeds, Maisador Grubun bir yan kuruluşudur. M A S Seeds'in geçmişi Maisador Grubun tarım uzmanları, teknisyenleri ve çiftçilerinden oluşan bir ekibin Güneybatı Fransa'da mısır hibritleri üretmeye başladığı bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar uzanmaktadır. Bugün dört kıtada üç fabrikamız, sekiz Ar-Ge merkezimiz, elliden fazla ülkede satış faaliyetlerimiz bulunmaktadır. Başarımız dört temel uzmanlık alanına dayanmaktadır. Ar-Ge departmanımız, dünya pazarı için potansiyeli yüksek çeşitler sunar. Çiftçilerin mevcut zorluklarını göz önünde bulundurarak yüksek potansiyelli mısır, ayçiçeği ve kanola hibritleri oluşturmak için ciromuzun yüzde on ikisini her yıl tekrar Ar-Ge'ye aktarıyoruz. Tohum yetiştirme stratejimiz, değişen iklime ve sürdürülebilir çiftçilik uygulamalarına uyarlanmış hibritler keşfetmeyi amaçlamaktadır. Yetiştirme sürecini hızlandırmak ve genetik yeniliği pazara daha hızlı ve verimli bir şekilde getirmek için modern ıslah tekniklerini kullanmaktayız. Mısır hibritlerimiz için en çok vurgulanan iki önemli özelliğimiz, günümüz çiftçiliğinin zorluklarıyla yüzleşmek için genetik yeniliği temsil etmektedir. Waterlock etiketli danelik mısır hibritleri, kuraklık stresine karşı üstün gelişme yeteneğine sahiptir. Green Plus etiketli silajlık mısır hibritleri, esnek hasat zamanı, daha iyi silaj muhafazası ve nişastanın daha iyi korunması yoluyla değişen iklimde yem verimliliğini güvence altına almaktadır. Üretim departmanımız genetik potansiyellerini ispatlamış yüksek kaliteli hibrit tohumlar konusunda uzmanlaşmıştır. yirmi beş bin hektarı aşkın üretim kapasitemiz ve üç fabrikamızla birçok farklı çeşit tohumu üretiyor, işliyor ve sevk ediyoruz. Yüksek kaliteli tohum sağlamak önceliğimizdir. Üretim departmanımızın tohum teknolojileri üzerinde çalışmak için kendi araştırma bölümü bulunmaktadır. Tohum araştırma tesislerimizde oluşturulan biyostimülant içeren yenilikçi tohum kaplama ve koruma teknolojimiz AgroStart, Ekim'den itibaren mısır ve ayçiçeği tohumlarının güçlü ve hızlı çimlenmesini sağlar. elliden fazla ülkede on üç şubemizle müşterilerimizin yanındayız. Satış ve pazarlama ekiplerimiz, ürünlerimizin en doğru, en karlı şekilde yetiştirilmesi için tüm hayati kararlarda müşterilerimize güvenilir destek sağlamak üzere eğitilmiştir. Tarımsal uzmanlarımız profesyonel hizmetler tasarlamakta olup çiftçilerimizden gelen gerçek örnekler doğrultusunda Maisador grubunun ergonomik uzmanlarıyla çözümler geliştirmektedir. Sizlere iki yeni teknolojimizi sunuyoruz. Süt çiftliklerine hitap eden NutriPlus ve tarla bitkileri yetiştiricilerine hitap eden AgroPlus.
Çiftçilerin üretiminin ve arazisinin değerini sürdürülebilir bir şekilde artırmak için tasarlanmıştır. Tarımsal hizmetlerimiz, çiftçileri ve agronomistleri ekimden hasada kadar ürünlerinin uzaktan takibi konusunda destekleyen güçlü uygulamamız AgroTempo tarafından izlenmektedir. MAS Seeds, bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri yüksek kaliteli tohumlar ve sürdürülebilir tarım çözümleri sunmaktadır.